Olmak. Ne güzel ya zengin olmak. Ah, şunları koyayım da. Bir tarlama işledim. Yağmalandı ya tarlam bildiğin. Şuraya bir işçi bulsam da bitirsem artık diyorum ben işi de. Yok, hiç kimse geldi gitti yok kardeş yok. Zaten bir şey yaptıkları da yok. Çapa da yok. Çalışmaya gelse adam yani tarla için bir şey yok, malzeme yok ya. Adam olsunlar yani birazcık da. Ay ay ay. O ses ne be? Yeni birisi mi geldi? Bakayım hemen. Ön kapıdan göz görüyor. Değil mi de? Aha, tarla işçisi alanı. Tık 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 gel. Tarlaya çalışmak istiyorum da. Çalışmak için 1 TL elmas istiyor, veriyorsunuz da çalışabilir miyim? Tabii ki de. Alın. Tarlaya bugünden başlayınız. Buğdaylarınızı ve ekinlerinizi bana getirin. Tamam mı? Tamam. Ben de gideyim şunu bir izleyeyim. Hadi başla. Tamam. Hop. Oh. Çok zormuş. İşte benim tarlam en azından küçük. Sen buradaki başka zenginlerin evine gitseydin bunun 1000 katını taşıyacaktın yani. Benim ev hepsininkinden küçük, anladın? Anladım. Ama neden sizin eviniz değil, tarlanız sadece küçük? Bana bir daha vurma. Özür dilerim. Şey şunlar. Ekinleriniz. Çapa bende mi kalıyor? Evet, sende kalıyor. Hadi. Teşekkür ederim. Bu adam tarlanın kapısını hep açık mı bırakacak şimdi yani? Aa, yaratıklar. Aa, ha bebeğim. Eve hırsız mı giriyordu lan öyle? Kimse giremez benim evime.
Ben de yatayım en iyisi. Aa, sabah oldu. Ben şuradan hemen zırhlar. Of zırhlar. Oh, şunu da yiyeyim. Çalışan tarlamaya giren. Çalışan tarlamaya giren. <gasps> Oh be, ne oldu? Hemen koşmam lazım. Geliyorum efendim. Çalışan. Aferin, setini de giymişsin. Hadi bak, benimkisi de güzel, hadi. Hadi sen şimdi çalış benim gözümün önünde. Ben hep çalışıyorum zaten. Dün de çalıştım. Ben işimin emektarıyımdır. İşimi bırakmam asla. Ama bir şey diyeceğim. Galiba buranın şeyine yetmeyecek. Ne yetmeyecek yani? O neydi ya ismi? Hı. İşte bakın, bir tane tohum yetmeyecekti. Tohumunuz sizde var mı? Var. Atayım şöyle. Teşekkür ederiz. Bitti tarlanız beyefendi. Güzel mi? Güzel güzel çıkabilirsin. Bugünkü işim bitti, dur. Bekle, kapımda sana maaşını getireyim. Tamam. Hı, tamamdır. Kafam döndü de. Ya ne bir elması bu? Elmas ne? Onu da bilmez. Demir vereyim bu bana. Aa, bir sürü elması var. Ne gider şimdi? Beyefendi hadi nerede elmasım? Bu arada elmaslar hangi renk oluyor? Elmaslar gri renk, demirler mavi renk, altınlarsa sarı değil kırmızı renk.
Redstone'larsa altın renk. Yani sarı. Altın dediğim sarı. Teşekkür ederim beyefendi. Siz istiyorsanız sadece benim evime gelebilir bakabilirsiniz. Tabii hemen kapıdan geçemiyorum da. Sorunlu benim kapım. Hop hop hop. Bu nasıl ev? Bu nasıl ev? Bu nasıl ev? Lan malını beni de al. Beyefendi ben de geleyim mi? Tabii ki de geliniz. Hadi beklerim sizi. Geldim. Teşekkür ederim Diamond için. Bu arada benim iki tane çapam var. Çünkü sebebi... Şşş, bana bak. Vurma lan bana. Vurma bana. Ah. Oha, öküz müsün lan sen? Vurma dedim bana. Vurursun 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 vurursun. Ne yeter be. Oyuncağınız mı var? Özür dilerim abi. Ya Rabbi soru. Abi ben biraz sıkıldım. Taş kağıt makas oynayalım mı? Oynayalım hadi. Taş kağıt makas. O ben yendim 1-0. Taş kağıt makas. Ana 1-1. Taş kağıt makas. Oh yeah, ben yendim. Taş kağıt makas. Aha yendim. Taş kağıt makas. Aha yendim. Tamam al bak, bu da benden hediye sana. Hadi bay. Ana lapis neden verdin? Hediye hadi yendin diye. Biz o kadar gurursuz muyuz lan? Kendi lapisini. Ana lapis niye verdin? Diyor ya. <laughs> Ben de en iyisi kafamı duvara vurayım. <gasps>